Olsun sizden abi.
O dediğim gibi yol çalışma, yol kesme çalışmasını.
Tamam, geliyorum.
Kış sezonu süresince beklediğimiz kar nihayet dün ve bugün yağmaya başladı. İl genelimizde 241'in yolları kapalı. Merkezde de 61 köyümüzün yolu kapalı. Şu anda imkanlarımız ölçüsünde az kar olan yerlerde yoğunluk azaltmak için çalışmalarımız devam ediyor. İl genelindeki ekiplerimize her ilde şu anda acil konumdaki yerlere müdahalelerimiz var. Bir de yoğunluğu az olan yerde müdahalemiz var. Bir iki gün içerisinde bu yağışın durması bekleniyor. Şu anda yağış da devam ediyor. Yağış durduğu anda bir iki gün içerisinde bu bütün köylerimizi açmaya tasarlıyoruz. Çalışan ekiplerimize kurum adına teşekkür ediyorum.